Bugün beş Şubat iki bin yirmi üç Pazar, Ay Aslan Burcu'nda seyrini sürdürüyor. Sosyal çevre ilişkileri ve organizasyonlar ön planda olabilir. sıfır dört yirmi beşte Ay jüpiter üçgen açısı altında daha neşeli hissedebiliriz. Ancak her türlü iyi kötü durumu abartma eğiliminde de olabiliriz. Dengede kalmalıyız. sıfır altı on dörtte venüs mars karesi oluşuyor. Özellikle ikili ilişkilerde daha özenli olunmalı. Gereksiz abartılı davranışlardan ve kaprislerden uzak durulmalıdır. on otuz beşte Ay mars sekstil açısı daha cesur ve zafer odaklı eylemlerde bulunmamıza olumlu etki edebilir. on sekiz sıfır sekizde Ay Uranüs karesi oluşuyor ve enerjiler daha da sertleşmeye başlıyor. Beklenilmedik nahoş durumlar olabilir. Doğada da fırtınalar, depremler gibi doğal fenomenler gerçekleşebilir. yirmi bir yirmi dokuzda da dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın burçlara olan etkilerini YouTube'a yüklediğim videodan izleyebilirsiniz. Bu güçlü enerjileri değerlendirerek bu akşam saat yirmi birde üç dileğimizi gerçekleştirmek ve dileklerimizin oluşumunu koruma altına almak için esmalarla mandala çalışması yapacağım. Katılmak isterseniz sıfır beş altı sıfır doksan bir altmış sekiz altmış altı nolu hattımızdan iletişime geçebilirsiniz. Allah'ın himayesinde sevdiklerimle beraber güvendiğim olumlamasını yapabilir. Ya Mani, Ya Müheymin esma terkibini üç yüz altı kere zikredebiliriz.